Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Safranbolu'dayız. Burası Safranbolu evlerinin olduğu yer. Evet arkadaşlar, karşı taraf Safranbolu evleri. Gördüğünüz gibi.
Çekinelim tamam, bakalım ama çekinelim daha. Yağmur yağıyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yağmur yağıyor Safranbolu'da. Evet, buradan tüm Safranbolu arkadaşlarımıza selamlar. Safranbolu'da yaşayan arkadaşlarımıza, Safranbolu'dan videomuzu izleyen arkadaşlarımıza selamlar arkadaşlar. Evet, burası tepeden bakış Safranbolu evlerine. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere inşallah.